15 Nisan 2024 Pazartesi, Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. İran muhipleri İsrail'e nasıl hizmet ediyorlar? İsrail'in 1 Nisan'da İran'ın Şam'daki diplomatik temsilcilik binasına düzenlediği saldırıya karşı İran dün bir misilleme yaptı. Bu saldırıyla İran devlet olarak tarihinde ilk defa İsrail'e doğrudan bir operasyon gerçekleştirmiş oldu. İki gündür ayrıntılar tartışılıyor. Bizim İran muhipleri belki de Fars milliyetçilerinden daha çok zafer çığlıkları attılar. Oysa bu operasyonun da sonuçları bakımından eskiden vekilleri aracılığıyla düzenlediği operasyonlardan en azından Gazzeliler açısından hiçbir farkı olmayacağı kesin. Çünkü biz Gazze'nin ve Gazzelilerin İran açısından taktik aparattan başka bir özelliğe sahip olmadığını biliyoruz. Ortada kazanılmış bir zafer falan yok. Ne var ki İran üzerinden gelişen her bir olaydan hareketle Türkiye'ye cephe açan İran muhiplerinin İran-İsrail ilişkisinin ortak teolojik zemininden hareketle İsrail'e nasıl hizmet ettiklerini ortaya çıkarmanın zamanı geldi de geçiyor bile. Bir kere şunu ortaya koyalım. İran rejimi, Amerikan hegemonik düzeni yani Amerika'nın tesis ettiği uluslararası hukuk sistemi içinde şekillenmiştir. Aynı şey İsrail için de geçerlidir. Bizim tezimiz şu: gerek İran'ın gerekse İsrail'in birbirlerini meşruiyet devşirecek denge unsuru olarak görmeleri, her ikisinin de devletten ziyade örgüt gibi davranmalarıyla alakalıdır. Söz gelimi Türkiye'nin İran ve İsrail'e kurduğu ilişki ise hukuki bir niteliğe sahiptir. Ne var ki muhatapların Türkiye'ye karşı geliştirdikleri refleks teolojiktir. Siyonizmi çok yazdık. Avrupa gettolarında devşirilen ötekilik psikolojisi ve Yahudi entegrizmine dayanan mesiyanik bir düşünce üzerine yükselmiş ırkçı bir ideolojidir. Dolayısıyla devleti kurumsallaştıran, hukukun yerine entegrist bir inanca dayanan ideolojik örgütsel yapıdır İsrail. Onun için devlet gibi hukuk tesis etmek yerine örgüt gibi kuralsız şiddet üretir bol bol. Aslında batılı devletlerin krize girdikleri anda Siyonist kapanına yakalanmalarının arkasındaki sebep de İsrail'in örgüt dinamizmiyle de alakalıdır. Çünkü örgütler hukuk krizi baş gösterdiğinde etkinliklerini arttırırlar, devletleri kurdukları kapanlarla avlarlar. Aslına bakılırsa aynı radikallik İran için de geçerlidir. İran için 2000 yıllık bir geleneğe sahip olduğu söylenir. Geçen yazımızda dile getirdik. Bu Galatı meşhurdur sadece.
Zira İran'da İngiliz jeopolitik tasarımı üzerinde tesis edilmiş bir ülkedir ve buradaki iktidar da her ne kadar Şah namıyla anılsa da nihayetinde tarihten kopuşu olan modern bir niteliğe sahiptir. Devrim sürecinde bu kopuş, hafızasızlık üzerinden daha da derinleşmiştir. Şöyle ki, İran devrimle birlikte bir kere kendi ifadesini yas kültürüne dayayan, ölü seviciliği merkeze alan entegrist bir teolojiyle Şah'ın yerine iktidar tesis etmiş bir grubun, imamların sorgulanamaz iradeleriyle yönettiği örgütsel yapıdır. Söz konusu grup, tarihle eskatolojik, batıni bir ilişki kurarak iktidarlarını pekiştirmişlerdir. Pers ağıtı yani kaybedilmiş Doğu hakimiyeti ve İslam'da da gasp edilmiş iktidar anlayışına dayanan siyaset teolojisinin merkezine takiye ve kitmani yani sır saklama, gizli gündem oluşturma fikrini koymuştur. Ötekiyle kurdukları ilişkiyi belirleyen bu kavramlar, Dariush Shayegan'dan mülhem bilincin yaralanmasını ifade ederken, hukukun da oluşmasını engellemektedir. Bu da tıpkı Siyonist rejim gibi şiddetten beslenen iktidarı beslemeye devam etmektedir. Temelde hukukun ontolojisinden kaynaklanan bir sorun daha vardır. Malum devlet bir hukuk nizamıdır. Hukukta yaşayanlar içindir. Hukukta ölüm dahi yaşayanların hukukunu koruyarak tanımlanır. Gerek Siyonist ideolojide gerekse ideolojik Şia İran'ında Mesiyanik, Mehdici entegrizmden dolayı hukuk tesisi mümkün değildir. Mutlak bir mağduriyet ve masumiyet esasına dayalı uzlaşmaz sert azınlık psikolojisini esas alan her iki ideolojinin de ötekine karşı zayıf olduğu zamanlarda örtük yıkıcı faaliyetler yürütmesi, gücü eline geçirince de kör şiddete tereddütsüz müracaat etmesi bu hukuk tanımaz örgütçü özden kaynaklanmaktadır.